Ekonomik şartların iyi olduğu dönemde bu sorunlar azdı, biliyor musunuz? Bir de tabii şu var, bu sokak hayvanlarının insanlara, çocuklara karşı hani saldırıları var. Yani bir de o yönü var işin. Çünkü beslenemiyor hayvanlar. Ekonomik şartlar iyiyken daha rahat belki beslenme imkanları vardı. Ama ekonomik şartlar kısıldıkça kısıldıkça aç kalıyorlar sokakta. Bir de öyle bir sorunları var. Ondan sonra o insanlara saldırmanın altındaki büyük şey açlık. Ne yapsınlar?
Öncelikle bu konuya bakış açısı olarak herhalde en saçma bakış açısı ve en berbat akıl bu arkadaştaki. Kendisi için çok zeki, ODTÜ'yü birinci bitirmiş falan diyorlar. Bu zekayla mı? Tuhaf. Ya da demek ki sadece sayısal zeka yetmiyor. Duygusal zeka da lazım insana. Yapılacak en büyük hata bu soruna tamamen ekonomik kriz açısından bakmak ve bizim dönemimizde ekonomi iyiydi ve bu sorun çok azdı, bizden sonra çok kötü yönetildi ve sorun büyüdü diye yorumlamak. Başlı başına bir saçmalama hali. Yok öyle olmuş da böyle olmuş, yok şöyle olduğu için böyleymiş. Bırakınız durum tespiti yapmayı da yasal çözümleri ve olması gerekeni anlatın. Her konuda biz plan yaptık diye elinizde dosyalarla dolaşıyorsunuz. Bu konuda neden bir çalışmanız yok? Ayrıca azı veya çoğu veya ekonomik bir açıklaması yok bunun. Köpekler insan parçalıyor. Hakikaten siz ne saçmalıyorsunuz böyle? Bir veya on çocuk veya yetişkinin köpeklerin saldırısı sonucunda ölmesi hiç fark etmez sayısı. Asıl mevzu ve asıl belirtmeniz gereken ve iktidara vurmanız gereken şey böyle bir şeyin bu çağda hala ülkemizde oluyor olması ve yasal ve uygulama olarak yanlış olan şeylerin neler olduğu. Bu başlı başına büyük bir sorun. Hatta bu siyaset üstü bir krizdir. Yönetilmesi ve derhal çözülmesi gereken. Çünkü insanın hayatını direkt ilgilendiriyor ve her geçen gün artıyor. Önce bir bunu belirtseydiniz keşke. Bir şok falan olsaydınız bu sorunun varlığı karşısında ve zarar gören halk adına endişelenseydiniz ve bunu belirtseydiniz. Yok mu sizin de çocuğunuz veya yaşlı anne ve babanız kendisini köpek saldırısına karşı savunamayacak? Doğru ya, siz aileden tekstil zenginiydiniz. Siz uzaksınız böyle sorunlara, varoşlara ve sokaklara. Ayrıca bu ne rahatlık hem? Sanki ekonomi forumunda konuşur gibi suya sabuna dokunmayan basit yorumlar. İşte arkadaşlar, siyaseten en iğrendiğimiz şeylerden birisi bu. Hayati konularda siyasetçilerin insanların hayatının riskli olduğu konuları sadece siyasi rant açısından kullanması ve oy olarak devşirmeye çalışması. Tabii bunu yaparken de bir başka siyasi partiye vurması. Gerçekten iğrenç ve mide bulandırıcı. İnsanlarımız kuduzdan ölüyor, sakat kalıyor, sokağa çıkamıyor şu halde ve tek derdi ekonomik analiz beyefendinin. Ve sanki kendisi zamanında ekonomi süperdi. Sanki ortalık çok güvenliydi ve köpek mamasından da geçilmiyordu sanki ortalık. Her şey güllük gülistanlıktı sanki ve köpekler adım başı yemek buluyorlardı. Hatırlatalım size. Sizin ekonomiyi yönettiğiniz on yılda ülkede asgari ücret beş yüz dolar bile olmadı. Ve o zamanlarda da insanlar kıt kanaat geçinip iki yüz elli gram kıyma, yarım kilo peynir alıyorlardı. Nesi iyiydi pardon sizin zamanınızın? Dedik ya, beş yüz dolar bile yapamadınız on yılda asgari ücreti.